Nerdesin, yıllarca hasretini çektiğimiz kahraman? Nerdesin, hayallerimizin güvercini, rüyalarımızın üveyki? Nerdesin, ba'su ba'del-mevtimizin müjdecisi? Izdırap dolu günlerimizde, uykusuz geçen gecelerimizde hep yolunu bekleyip durduk. Ufkumuzda beliren her karaltıya, bu O'dur deyip seniye-i vedâ türküleriyle yollara döküldük. Guruplara kadar beklediğimiz nice günler vardır ki, kolumuz kanadımız kırık evlerimize dönerken, zambaktan hülyalarımızla teselli olup durduk. Her yeni gün bizim için tasa ve kederden esintilerle gelip ruhumuzu ezerken, düşmanlarımız esirdikçe esiriyor ve ortalığı şamataya boğuyorlardı. Gelmeyecek Mesih soluklu, Heraklit pazulu diye. Nerdesin ve ne zaman geleceksin esatiri yiğidim? Billahi şu ölgün ruhların, pörsümüş gönüllerin hayat mumları sönmek üzeredir. Eğer canlara can katan temiz soluklarınla imdada yetişmezsen, kuruyan göllerimizde, suyu çekilen havuzlarımızda yaprağı dökülmedik tek nilüfer kalmayacaktır. Baban gideli, bağ bozulalı asırlar oldu. Toprak semaya inat, sema gözlerin kuruması murat dediği günden bu yana zemin bir baştan bir başa çöle döndü. Bizler uçsuz bucaksız bu bayabanda gördüğümüz her kervana, Yusuf'un gömleğini sorar gibi seni sorduk ve sonra da bir sabrı cemil çekerek yeni doğuşlar beklemeye koyulduk. Sessizliğin ve kimsesizliğin içimizi yalnızlıkla doldurduğu bu insiz, cinsiz alemde kaç defa sinekleri kartal, elsiz, ayaksız kötürümleri İskender diye alkışladık. Arkasından koşup durmadığımız kafile kalmadı. Ama sen hiçbirinde yoktun. Karşılaştığımız minare kâmetliler, parmak kadar düşünceye, bir mum tutuşturacak kadar iradeye sahip değillerdi. Ruh dünyaları karbonlaşmış, fikirleri harabati, bakışları miyop ve beyanları alabildiğine dekolteydi. Onlarda kahramanımızın çarpıcı nazarları, kahramanımızın ızdırap ve acıları, kahramanımızın coşkunluk ve tebessümleri göze çarpmıyordu.
Zaman bizim için hep Muharrem, zemin Kerbela oldu. Sinemiz Hüseyin'in ahu efkanıyla inliyor. Gözlerimiz kararan ufuklarda hilal arar gibi yolunu gözlüyor. Her yüzde seni hayal etmek, her çığlıkta senin muştunu duymak istiyoruz. Sana hasret, sana susuz ve sana tutkunuz. Seni vefalı, seni hasbi, seni şuurlu ve seni hep becerikli tanıdık. Atmosferine sığınan kemlik görmedi. Sen sadakat ve samimiyetin bestesi oldun. Gönül verdiklerinin ağlamasıyla ağladın, gülmeleriyle de güldün. Onlar için inledin ve onlar için sevindin. Yüce gönlüne ve yukarılarda pervaz eden ruhuna maddiyat ve dünyalar kement olamadı. Pür vefaydın, yüreklendin. Kaf Dağı'ndan ağır bir yükün altına girerken ne yaptığının şuur içinde ve kararlı idin. Onun için ne yolların sarplığı ne de önüne çıkan kan revan deryalar sende gevşeklik, sende yılgınlık ve sende vefasızlık meydana getiremedi. Bir kara sevdalı gibi girdiğin bu yolda, girdik rehi sevdaya bize onur, bize gurur lazım değil demiştin. Hani bir keresinde dostunun ayağına saplanan bir dikenle senin hayatını bir terazide tartmak istemişlerdi de sen çılgına dönmüştün. Bin ruhun olsa onun zülfünün tek teline feda etmemeyi vefasızlık sayıyor ve isyan ediyordun. Neredesin Hubeyb? Ve yine bir defasında senin kolunu kanadını kırmış ve budanan bir ağaç gibi yerlere sermişlerdi. Kala kala omuzların üzerinde kan kırmızı bir başın kalmıştı. Sen cennet hurilerinin divan duracakları bu yüce başı saklamak istiyordun. Ve hatırlarsan şöyle diyordun: Bu baş bu omuzlarda olduğu müddetçe ona gelip çarpan şeyleri göğüslemezsem vefasızlık yapmış olurum. Neredesin Mus'ab? Hatırlarsan bir başka zaman orduları arkana takmış ve çok uzaklara açılmıştın. Kabına sığmıyordun. Ateştin, tufandın. Bir baştan bir başa yeryüzünü bir hamlede teslim almak ve yüce zimdarına bağlamak istiyordun.
Leventlerinle bir solukta ateşe gövdelerin ülkesine ulaştın ve içlerine öyle bir vaveyla saldın ki, art arda Kisra'nın beldeleri tarumar oluyor ve toprağa gömülüyordu. Sonra tuttun topuzunu Bizans'ın başına indirdin. Asırlarca sonra gelecek olan genç Türk serdarına öncülük yaptın ve Konstantiniye'ye giden yolu açtın. Hızır mıydın, İlmas mıydın? Geçtiğin yerlerde güller bitiyor, ayağına attığın harabeler yerlerini umranlara terk ediyordu. Dost düşman kılıcının gökten indiğine inanıyor, orduların seni insanlığın te'dibiyle vazifeli bir melek sanıyordu. Tam zaferlerin böyle üst üste kaideleştiği ve senin bu müstesna kaide üzerinde abideleştiğin bir dönemde iltifat beklediğin bir ağızdan vazifeden affedildiğini işittin. Sarığın boynunda ve bir mücrim hüviyetinde o yüce ağızdan halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyor. Halbuki sözlerini dinlerken ona hak veriyor ve hakkında kesilip biçilen kararlara inkiyadını belirtiyordun. Sonra tuttun, elinin altında bulunan birinin emrine girerek yüce idealin uğrunda yoluna devam ettin. Söyle, Allah aşkına bütün bunlara nasıl katlandın? Senin izzeti nefsin ve onurun yok muydu? Soluklarına susadığım, yiğidim, Halid'im neredesin? Bir başka defasında da seni kardeşinle konuşmaktan men etmişlerdi. Hani o güne kadar bir lahza kendisinden ayrılmadığın kardeşinle konuşmaktan. Savaş meydanlarında omuz omuza, yemek sofralarında diz dize oturduğun kardeşinle konuşmayacaktın. Emir, âli bir divandan çıkmıştı ve sen buna riayet etmek kararındaydın. Dilbeste olduğun o zat aşkına söyle bana, şu benim bilmediğim, bilmiyorum sözünden başka ona bir laf ettin mi? Değilse o ne sadakat, o ne vefa ve o ne irade. Neredesin Ebu Katade? Bir defada sen hocanın önünde yürüyordun. Itırla yıkanmış cübbene onun atının ayağından bir damla çamur sıçramıştı. Sen o gün bir hükümdardın. Dünyayı iki hükümdara az gören bir hükümdar. İranlı kapı kulun, Memlükler kölelerindi. Şirler pençeyi kahrından olurken lerzan, sen tuttun o çamurlu cübbenin tabutuna sarılmasını vasiyet ettin. Sen nesin? Sofi misin, derviş misin, yoksa yerde gezen bir melek misin? Ve ey sirpençe, neredesin?
Gözlerim yollarını gözlerken, dilim davet türkülerini söylerken, kırık mızrabımı gönlümün tellerine dokundurmak istedim. Heyhat! Bu muammanın bir küçük noktasına dahi tercüman olamadım. Ben o nameden müteheyyicim ki yoktur ihtimali terennümün. Nazarlarımız ilk geldiğin yolda takılıp kaldı ve yıllar yılı bir daha geleceğinin ümidini içimizde hep besleyip durduk ve hayallerinle avunduk. Bu ümit, bu azimle sonsuzlara kadar her şafakta seni arayacak ve her kervanda seni soracağız. İnan, ne bizim yalnızlık ve inkisarımız, ne de düşmanlarımızın habire kudurup durması, senin yolunun delileri olmadan bizi vazgeçiremeyecektir. Bu uğurda belki 1000 defa aldanacak, 1000 defa ateş böceklerine koşmalar dizecek, 100.000 defa zangoşlara yahşi çekecek ve vaftiz suyunu ab-ı hayat diye içeceğiz. Ama bir Mevlana anlayışı içinde senin yolundaki yalanlara dahi gönlümüzü çıkarıp armağan etmeden geri kalmayacağız. Ey tatlı rüyaların sevimli kahramanı! Riyanın, şöhretin, mansıbın aydın ümitlerimize zift sürmek istediği şu kara günlerde ağzının diriltici iksirine muhtaç gönülleri daha fazla bekletme.